Sanatçı Seyfi Yalçın Ses, Umuda Kelepçe albümü lansmanı için bir gece düzenleyecek. Gecede Seyfi Yalçın Ses'e sanatçı dostları da şarkılarıyla eşlik edecek. Elazığ'ın yetiştirdiği sanatçılardan Seyfi Yalçın Ses uzun bir aradan sonra müzikseverlerle buluşacak yeni albümü Umuda Kelepçe'yi tamamladı. Yalçın Ses toplam yedi şarkıdan oluşan albümü dinleyicilere sunacak. Albümün lansmanı içinse özel bir gece düzenlenecek. Lansmanın gecesinde tanınmış sanatçılar da sahne alacak. Gecede Seyfi Yalçın Ses'in yeni şarkıları ilk kez seslendirilirken müzik dünyasının önemli isimleri de kendisine eşlik edecek.
Şerif Kayran var o gecede. E, Nevin Doğanay var. Oktay Gürtürk var. E, Erkan Doğanay var. Erkan Doğanay'la da düetimiz var. Gidesin geliyor çok uzaklara. Biz klibimizi bitirdik, hazırladık. İnşallah o gecede yayınlayacağız orada. Ee, yine Emrah Güllü var. Cihan Kaya var. Ömer Çapar var. Baki Çiçek var. Ee, Zeynel Vardık var. Tekin Bulut var. E, sunumuyla Melih Boran var. Gülşah Hanım var yine Altaş. Bunlar da bize sunum yapacaklar.
Seyfi Yalçın Ses yirmi beş Şubat'ta yapılacak lansman gecesine tüm müzikseverleri davet etti.
Vallahi gece çok güzel bir gece olacak. Yani onu herkes emin olsun. Herkesin orada olmasını diliyorum. Ama en önemlisi şimdi albümümüzü tanıtıyoruz. Güzel bir albüm yaptık. Güzel bir emek verdik.